Arkadaş edinen daha uzun yaşıyor ancak onun da şartları var.
Sosyal medyayı seviyor musunuz?
Evet.
Fazla değil.
Ben bayılırım. Çok seviyorum. Severiz yani. Çok seviyorum. Yani her zaman oradayım.
Herkes değil ama çoğumuz seviyoruz. Onsuz yapamıyoruz.
Durum güncellemesi, o anki ruh halimi anlatan durumlar, yerim falan işte öyle şeyler.
Fotoğraf?
Fotoğraf atarım her gün. Güzel çıktım, tüm fotoğrafları atıyorum.
Her gün takılıyoruz yani. Arkadaşlarımızla iletişim halinde oluyoruz.
İnsanları stalkluyorum.
üç yüz dört yüz tane var rahat fotoğrafım.
Ne hissediyorsunuz fotoğraflarınız çok beğenilince?
Kendimi cool hissediyorum. Poppy böyle. Yani çevre olunca beğeni de çok oluyor. Özgüven oluyor kendine karşılık. Dışarı çıkıp böyle oynamak <laughs> istiyorsun.
İşte bu duygular insanın ömrünü uzatıyor. Araştırmayı Amerika'daki Kaliforniya Üniversitesi yaptı. Sosyal medyada hesabı olanların ömrü olmayanlara oranla yüzde iki daha uzun çıktı. Amerikalı bilim insanlarının on iki milyon internet kullanıcısı üzerinde yaptığı araştırmaya göre sosyal medyada aktif olanların ömrü uzuyor. Ama tabii önemli bir uyarıları var. Çok fazla zaman geçirmemek kaydıyla.
Ya gün yirmi dört saatse ben on altı saatini geçiriyorum ya.
Sabah işte birden akşama kadar falan takılıyorum ama.
Sabahtan akşama kadar hiç görmediğimiz birisiyle e, yazmak, çizmek, konuşmak mı yoksa reel anlamda birisi, birileriyle konuşmak mı? Bazen insanlar re, aslında reel hayatta yapamadıklarını bazen sosyal medyada yapıyorlar.
Şarkılar söylüyoruz. Ee, internet kanalıyla arkadaşlarımıza iletiyoruz.
Çok arkadaşınız var mı sosyal medyada?
Çok tabii ki.
bin beş yüz civarı.
Arkadaşım iki buçuk bin kişi falan.
Araştırmaya göre sosyal medya üzerinden arkadaş isteği almak, insanlarla aktif iletişimde kalmak insanı pozitif etkiliyor. Ölüm riskini azaltıyor.
İnsanların stresini alıyor, evet. Belki o yüzdendir.
İnsanlar bazı şeyleri yapabilecek ekonomik duruma sahip değil, özgüvene sahip değil. Bunu bu şekilde telafi ediyorlar sosyal medya üzerinden.
Amerikalılar sosyal medya ne kadar ömrü uzatıyor dese de uzmanlar uyarıyor. Abartmaya da gerek yok diyor.
Bir tatminlik yaşamayan, bir doyum yaşamayan, reel hayatta bir eksiklik yaşayan bir insan sosyal medyada bunu telafi etmeye çalışıyor diye bir yorum getirebilirim. Dolayısıyla bu da sağlıklı mı diye sorduğunda soru işareti.